Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte uzun süre bir video açacağım. Yani video atmış olacağım demek istedim. Biraz burnumun içinden geçeceğim bu videoda denir. En son FC Mobile videomda genim galiba 105'ti yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yükselttirdim. Yükselttirdim mi dedim ben. Neyse, yükselttim. Şey yaptım. 110. Uğraştırdı ama olsun. Bayağı uğraştırdı. Emeğim bayağı var. Hatta şimdi size kadromu göstereceğim. Birkaç değişiklik yaptım kadroda. Öf, ben bundan 100.000 kere almışımdır vallahi. Hiç abartmıyorum. Bunun ne boka yaradığımı da. Yetenek hava kampı bileti. Bir boka yaramaz. Ne yarıyormuş? Bu yetenek hava kampı oynamak için kullanılır. Ama ne bok yarıyorsa yeri. Neyse konuşmak. Neyse. Yani ben konuşmayı unuttum herhalde. Bu ne? Ha, ödül mevcut. Çok bok. Aman! Canım cici kardeşim. Canım oyun cici kardeşimiz bize ödül yapmış. Hemen bunu değerlendirmeliyiz. Hangisini alsam, hangisini alsam. Dikkatli bakmalıyım. Sonrasında daha iyi teklifleri kaçırıyorum. Acaba şunu mu alsam ya bu? Bunu alabilirim aslında. Dur bir açacağım. Umarım boktan bir şey çıkmaz. İlk önce temel oyuncu alacağım. Geç bunları geç. Bize bunu ver. Umarım en düşük 105 çıkmaz. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. İngiltere. Sol kanat. Anana. Sol kanatsa bok. Ben sol kanat kullanmıyorum. <gasps> Oh my god. Belki kullanıyorumdur. Aha kullanıyorum. Vallahi kullanıyorum. Billahi kullanıyorum. Evet. Bu kadardı. Bunun derecesini yükseltebiliyor mu? Yükselteyim. Yükseltebiliyormuşum. Grealish iyi. Tamam iyi.
Tamam. Dur bir şeye bakacağım ya. Kaleci mi değiştirdim ama Mert Günok Fenerbahçe'ye gitti. Ama yine de ben Mert Günok'u seviyorum. Gider gitmez kupa kazandı. Neyse orada da başarılar yaratsın. Evet. Oha, daha 4000 cevherim var. Ben bu 4000 cevherle bir şey görmüştüm. Heh, bu. Tamam da belki daha şeyler vardır. Biraz bakayım da. Ben niye yine bundan açmam abi? Aga yetiyor param. Aa, geç bunları geç. Boktan bunlar. Evet geldi Koan. Umarım bir daha 112'li falan çıkar işte. Yok daha açamıyorum. Ben bunu boktan yere mi harcarım? Aman dur bir lan, ben onu belki yedek koysam genim artar. Çok zekiyim. Artmıyormuş. Ama yine de koyayım, en azından kalsın yedekte. Richarlison yerine koyarım. Neyse şuradan oyna diyelim. Teke tek. Oğlum uzun zamandır atmıyordum. En son yarı proydum. Yarı proydum. Şimdi şeye kadar geldim. Dünya klası. Hadi oynayalım bakalım. Hani akşam gece ya. O yüzden çok şey oynamıyor. Ananı. Lan derbi. Derbi lan bu. Canım Cici kardeşim. Onay verecek misin acaba? Cici kardeşim. Cici. Vermedi, oyun kendisi verdi. Ne boktan. Umarım. Oo, çaktım. Ne çaktım ben buna. Sadece orta sahası benimkinden bir tık yüksek. Ama atağım 101. Sıçtın sen.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir
Galatasaraylı kardeşlerimizden ilk önce özür diliyorum.
hazır ve sizin de
Ondan ama bak iyi kadroya sahip ha. Belki yenebilir, bilmiyorum.
Spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz
Onun geni kaçtı ya. Gören var mı?
Seyir zevki yüksek bir maç bizi bekliyor.
Geni. Neyse tamam, bu videodan sonra izlerim bu videoyu, geni kaçmış öğrenirim.
Teşekkürler Özkan.
Ben buna
Ekran başındaki tüm futbol severler seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
İlk önce şunu bir atalım. Lan adam iyi oynuyor bu arada. McAllister, Alex Buendia, Grealish.
Buendia, İyi sezdi ve topu uzaklaştırdı.
Evet, taç. Carles Puyol kullanıyor. İleriye attım. Lan ben nereye atıyorum? Jota Silva. Jota Buendia'ya.
Buendia.
Buendia.
Alexis McAllister.
Alexis McAllister. McAllister.
Şimdi eşit.
Theo! Mükemmel gol attı be Theo. Theo 31 numara. <gasps> Lan Theo 31 numara. Ne diyor oğlum?
Kalesinin hiçbir şey yapamamasına yol açıyor. Enfes gol.
Şu an bütün Galatasaray kardeşlerimizden biraz özür diliyorum da Theo 31 numaralı.
1-0 yeniden başlıyor.
O ne diyor oğlum? Ama belki yenebilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki dedik.
Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
Bana mı oynama? Ha? Ne oldu pardon? Başarılar mı demek istedi? Ben hani arkadaşlar şey vardı ya maça başlarken şu Galatasaraylı kişi şey gönderdi.
Kaka.
Mavi tik işareti gönderdi ya.
Şut fırsatı var.
Elle yapılmış. Okey gönderdi. Orada ne demek istedi? Başarılar mı demek istedi? Siz anladınız mı?
Richarlison.
Ben anlamadım. Herhalde başarılar falan demek istedi.
Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Ben de ona niyeyse el sıkışma işareti gönderdim.
Grealish.
Oy Grealish babayla buradan yapıştıralım mı?
Topu ileri taşımaya devam ediyor.
Yapıştıracaktım.
İyi pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı.
Oha. Yavaş gönder. Hayvan oğlu hayvan. Davis. Mert Günok.
Mert Günok topu alıyor. Alexis McAllister.
Alexis McAllister. McAllister.
Grealish topla buluştu.
Richarlison.
Richarlison.
Grealish.
Şimdi pasını verebilir. Grealish vurabilir. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor.
Lan bunun süresi çok kısa. Bana katılan var mı?
Son.
Bunun süresi çok kısa.
Thierry Henry topu kontrol ediyor.
Özellikle uzatmalar bayağı kısa.
Müthiş bir müdahale ve topu kazandı.
Lan ne var?
Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Lan ne var tövbe. Estağfurullah. En azından öndeyim aga.
İlk devreyi bitiren düdük geliyor.
Ha. Yapsam mı lan? Yok da.
Ve mücadelenin ikinci 45 dakikası başlıyor.
Grealish. Jota. Richarlison.
Beşiktaş ilk yarıda iyi bir performans sergiledi ve bir gol farklı önde.
McAllister. Grealish.
Grealish vurabilir. Ve top ağlara gidiyor.
Tamam. Olabilir.
Beşiktaş farkı ikiye çıkarak
Ama en sevdiğim oyuncu Grealish herhalde. Ben Theo 31 numaralıydım. Bunu unutmadım. Theo ile bir gol daha atmak istiyorum. Dur ya.
ve durum 2-0'a geliyor.
Theo neredesin lan? Taco. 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 It's raining taco. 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 Taco taco taco. Taco.
Rakibinin topuna müdahale Ve taca gönderdi.
Evet, müdahale ettim, taca gönderdim. Çok güzel bir alıştırma.
Bellingham.
Bellingham ya bak şaka yapmıyorum.
Rakibin baskısı gelip topu alıyor.
Bellingham'a Galatasaray forması hiç yakışmamış abi.
Fark azaltma şansı.
Onu
Ve top ağlara gitti. Kaleci çok büyük bir hata yaptı.
Mert abi ne yapıyorsun abi? O top oraya mı verilir?
Ve şimdi maçın skoru eşitlendi.
<laughs> Grealish. Grealish.
Grealish ceza sahada ilerlemeyi sürdürüyor.
Grealish. Grealish ilerliyor.
Rakip takım tehlikeli büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor.
Grealish. Benim hanımın. Neyse. Neyse en azından şey yapmıştım ha. Maradona mı lan o? Neyse olabilir. Benim de Maradona var. Lan oğlum. Ananı oğlum adam iki.
Beraberlik şansı takımına derin bir nefes aldırıyor.
Buendia. Buendia. Richarlison. Haydi koş. Koş.
Bir hücum şansı. Hala tehlike yaratabilir.
Offside.
Bu pozisyon için offside kararı geliyor.
Lan bu nesi offside? Pardon. Kadın sesi yapmakta birazcık ustayım herhalde.
Beşiktaş'ta ilk renklerden değişiklik hamlesi geliyor.
Ay bakayım. Uzun oynadı Armstrong.
Bellingham, Thierry Henry.
Lan Armstrong aya uzaya çıkan ilk kişi değil miydi lan veya şey yapan?
Galatasaray taraftarı takımlarının bir gol bularak skoru eşitlemesi için desteğini iyice arttırıyor.
Lan Armstrong uzaya ilk çıkan kişi değil miydi veya aya ilk ayak basan kişi Apollo 11'le.
Mücadelenin son 5 dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farkla önde.
Lan Armstrong yazıyordu yanlış okumadıysam.
Topu uzaklaştırdı.
Kesin ben yanlış okudum. Neyse tamam, ben uzaklaştıydım. Rodon. Ben onu 2 saattir Rodri diye biliyordum ama o Rodon.
En az 3 dakikalık duraklama oynanacak.
Rodon neyse.
Topu taça gönderdi.
Değil senin ben dıt. Rodri.
Galatasaray bir gol geride ve en azından beraberlik golünü bulmaya çalışıyor.
Maradona.
Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor.
Davis. Yes. Tüm Galatasaraylı kardeşlerimizden bir daha özür diliyorum.
Beşiktaş sahadan galibiyetle ayrılan takım oluyor.
İki genç takımın karşılaşmasını izlemek son derece keyifliydi. Bu maçı bir farkla kazanmayı başardılar.
Ben yanlış mı okuyorum yoksa orada bağlantı koptu mu yazıyor? Heh, kopmamış. Dur be, bu ne?
Evet. Yani şimdi yendim. Bu kadar. Herhalde yok lan, bir paket daha açalım bence ya. Ya bence bu kadar erken bitirmeyelim. Şunu açayım. Lan 110 115, ben bunu daha önce niye açmadım ben Mesela bunu geç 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 abicim, geç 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 bunu. Evet işte o mükemmel an. Evet. Evet. Geliyor. İngiltere. SLO. Bu takımı bilmiyorum. Lan bu Antonio Real Betis'te oynamıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu bizim Anton değil mi ya? Neyse ben bunu kadroma bir yedeğe koyarım. Koyarım vallahi koyarım lan. Ha bakın, Maradona'ya sahibim demiştim işte. Lan Maradona 105. Ben buraya koyunca 89 oluyor. Şu kim lan? Dur be, ben oyuncularıma bakacağım da. Acaba benim en kötü oyuncum kim? Ben bunun bir tanesine koysam 3 düşüyor. Ben bir git ya. Bir daha koydum. Bakın çok arttı. Çok ve bok değişti. Bunu böyle yaptım. Şunu şöyle yaptım. Bunu bu. Herkesi geriye almalıyız. Burayı birine koyabilir miyim? Yok, koyamam. Neyse. Ha, tamam. Ya ben de videonun sonunda bu böyle getirelim. Herkese bay bay. Beni izlemediğiniz veya izlediğiniz için çok teşekkürler. Nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Neyse bunu bence yok sayalım. Neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay. Şöyle kapatacağım. Hı? Hı? Heh.